2025 spor tarihinin en kontrolden çıkmış kutlamalarına sahne oldu ve kanıt bizde. İlk olarak Cole Palmer resmen cold olmayı kendi alameti farikasına çevirdi. Gol atıyor, sanki donuyormuş gibi ellerine üflüyor ve şimdi bu hareket İngiltere'nin dört bir yanında görülüyor. Ama bu sadece ısınmaydı. Viktor Gyökeres Arsenal'e geldi ve gol atmadığında bile saçlarının arasından ellerini geçirerek kutladı. Bazen tek bir maçta 50 kez. Tüm Premier Lig bunu meme yaptı. Ama maske tarzı kutlaması bütün Portekiz Ligi'ni titretti. Sonra Erling Haaland robot tarzı bir kutlama yaptı ve sırrının Instagram'da ifşa olduğunu bile söyledi. Kylian Mbappe Real Madrid'e katıldı ve PSG günlerindeki ninja kaplumbağa tarzı kutlamaları bıraktı. Bunun yerine her golden sonra bir telenoveladaymış gibi sahte gözyaşlarını siliyor. Peki en çılgın kısım ne? 17 yaşındaki Lamine Yamal hayali bir taç başına koydu, LeBron James'i kopyaladı ve koca bir ülke bir gencin bu kadar özgüvenli olması gerekir mi diye tartıştı.